Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Asus TUF Gaming A X beş bin dört yüz modelini açılışını göstereceğim. Cumartesi sipariş ettim. Çarşamba elime ulaştı. Yani yeni bir ürün olduğu için paylaşma gereği duydum. Ürünü Amazon'dan aldım. Şu an fiyatı uygun. bin iki yüz lira, ilk çıktığında bin sekiz yüz lira falandı. A X elli üç, e, A X seksen üç U almayı düşünüyordum ama fiyatı düşmedi. Bir de zaten eskidiği için artık bu ürün daha çok aklıma yattı. Baya böyle katlayıp göndermişler. Forması iyi. Baya büyük bir kolide geldi. Kutusu da baya büyük beklediğimden. Önceki modemimi size göstereyim. Aslında bu da modem değil ama normalde modemin kutusu bu kadar büyükken yani bana daha da büyük geldi. Görebilirsiniz. Yani bu Tenda'da, e, U S B iki sıfır ve bazı sıkıntılar yüzünden bir router alma gereği duydum. Ben, e, hard disk takıp kullanacağım. Onun dışında D L N A ve birçok D D, D D, e, D D N S avantajı olduğu için, yani Asus kendisi sağlıyor D D N S, biliyorsunuz D D N S. Böyle güzel şık bir kutusu var. Burada e-mesh özelliğinden, e, hayat boyu güvenlik antivirüsünden bahsediyor. Dahili. bir buçuk gigahertz üç çekirdekli işlemcisinden bahsediliyor. Yani dört tane gigabit çıkışı var. Bir W A N çıkışı var fiber için. M A C kullanma özelliğini bilmiyorum ama varsa işe yarar ileride. Yoksa bir işe yaramaz. Biliyorsunuz Türk Telekom'da sadece verilen modemi kullanabiliyorsunuz. M A C kullanma yoksa eğer cihazınızda. U S B üç sıfır diye geçiyor ama birçok yerde de U S B üç nokta iki birinci nesil diye geçiyor. Şurada da güzel bir logosunu koymuşlar. Burada daha da detayları yazıyor.
iki yüz elli altı megabayt hafıza, e, hafızası var. RAM'i beş yüz on iki megabayt. Yani yeterli bir router için. Kendi cihazlarımı bağlayıp kullanacağım. Ailedeki diğer kişiler modeme bağlanacak. Zaten onların ihtiyacı yok. Yani burada be-, toplamda beş bin dört yüz megahertz bağlantı hızına sahip olduğu için beş bin dört yüz deniyor. Yani genelde modellerinde belirtiyorlar. R J kırk beş kablosu var. Zaten standart. Yani bakalım, oyuncular için diye belirtilmiş gigabit portları. Sanırım iki gigabit'i de destekliyor diye biliyorum. Onu tekrar yanlış biliyorsam düzeltirim yorumda. Ben dosya paylaşım modunda kullanacağım. Bir arayüzünde daha sonra çekelim. Böyle güzel bir anlatım yapılmış. Pek yani fazla anlatılacak bir şey yok. Evinizdeki kapsam alanını, işte desteklediği hızı vesaire diyor. Seçmeli profillerden bahsediliyor. Kutusu açılmış herhalde. Burası açık geldi. Şaşırdım valla. Ben burayı bıçakla açmadım. Şuradan da zaten bu çıkıyordu. Bakalım. Çin model bir adaptör geliyor. Buna dönüştürücü aparatlar verilmiş. Yani Avrupa'ya özel bir şey değil. Model değil. Direkt Çin için yapılmış ama adaptör de konmuş Avrupa için. Bu şekilde oturtup kullanacağız. on iki watt'a iki buçuk amper, toplam otuz watt ediyor. Yani biraz büyük bir adaptör. Benim masamın arkasında olacak. Küçük bir aralıkta. Umarım sığar. Ve ısınma sıkıntısı yaşamaz. Bakalım kablo uzunluğuna. Yani şöyle bir baktığımda biraz daha uzun olabilirdi. Bir buçuk metre civarında. Yani şunu iki metre yapsanız da millet katlayıp koysa kenara.
Hoşuma gitti. Siyah bir R J kırk beş Cat altı kablosu var. Ben kullanırım bunu. Ürünümüz de burada. Bir bakalım. Bana kutu açılmış gibime geldi ama pek bir belirtisi görünmüyor. Şurada sanki biraz iz var. Kozmetik olarak bir sıkıntı. Şurada bir naylon parçası kalmış. Fabrika hatası gibi duruyor. Çektikçe geliyor içinden. Soğutma kanalları gayet iyi. İçinde de bakır bir soğutma sistemi var. Isınacağını düşünmüyorum. Şöyle çıkmayan tam olarak altı tane anteni var. Girişleri bu şekilde. Metal bir korumasıyla geliyor. Yani metal koruma bence yanlış. Elektrik atıyorum, bu elektrik kesintisinde ya da yıldırımda bunların zarar göreceğini düşünüyorum. Denk geldim çünkü buna. U S B üç sıfır girişimiz. Yani birçok modemde gördüm ben. Burayı mavi yapıyorlar. Mavi aslında U S B üç sıfır demek ama yani mavi yapıyorlar, U S B iki sıfır. Aslında iki sıfıra gri konması lazım. Gigabit portunu da mavi yapmışlar. Oldukça kalın bir router. Önü kibar ve güzel ama arkası kalın ve büyük. Yani yine de hoşuma gitti bu şekilde olması. Zaten ince olsa o kadar hoşuma gitmezdi. Sanırım vida takmak için boşlukları yok. VESA standartı diyorlardı ama yok öyle bir şey. Bunu bir yere asmak isteseniz işiniz zor. Burada kare kodla bağlanmak için bir kare kod konmuş. Yapım yılının iki bin yirmi bir olduğu yazıyor. İşte işletim sistemi, daha doğrusu firmware sürümünden bahsedilmiş. üç nokta sıfır nokta sıfır nokta dört nokta üç yüz seksen altı ile geliyor.
beş gigahertz'i sadece iç kullanımlarda tavsiye ediyorlar. Oysa zaten sadece aynı odada kullanabiliyorsunuz ama bunda altı Wi-Fi altı olduğu için diğer odalarda da sıkıntı olmaz. Hani Wi-Fi beş olsa diğer odada sıkıntı yaşarsınız ama Wi-Fi altı var bunda. Zaten bu özelliği için de ben tercih ettim. Yani bu ürünü temel olarak tercih etmemin sebebi U S B üç sıfır taşıma e, hard disk desteği var. U S B iki sıfır destekli modem ve U S B üç sıfır bazı modemler uymuyor. Direkt kapanıyor modem. Ya da hard disk kapanıyor. Bakalım bununla bu sorunları yaşayacak mıyım? İnceleme videosu çekerim belki ilgi merak eden olursa. Gaming port diye sadece biri ayırmışlar. Bu ilginç olmuş. Belki de port bir iki gigabit'tir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.